Bugün stüdyomuzda bir konuğumuz var. Geçen hafta kendisiyle Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminin temel yapı taşlarını ortaya koymuştuk. Osmanlı Devleti'nin kurulumunda büyük paya sahip Kayı boyundan başlamıştık. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Stüdyomuzda araştırmacı yazar Mehmet Fatih Oruç var. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, geçen hafta başlamıştık sizinle Osmanlı Devleti'nin temel e, kurulumundan. Ee, izleyicilerimizin de çok yoğun ilgisi oldu. Bugün o yüzden daha detaylı bir şekilde e, devam edelim istiyorum.
Evet.
Öncelikle geçen hafta Kayı boyundan başladık. Osmanlı Devleti'nin temel yapı taşlarını oluşturduğunu söyledik ama e, çok geniş bir coğrafyaya yayıldıkları da söyleniyor Kayı boyunun. Bu e, coğrafyaya yayılırken hangi göç yollarını izlediler? Bize aktarır mısınız?
Evet, e, dediğiniz gibi Anadolu'nun birçok noktasında Kayı ismi geçer. Kayı isminde köy vardır. E, işte ne bileyim Kayı isminde bir mezra vardır, ova vardır. Birçok yere yayılmış dediğiniz gibi. Bunun sebebi tabii e, Söğüt'e kadar ki o devam eden bir göç politikasından kaynaklanıyor. Yani sürekli yani illaki bir yere gidildiği zaman ufak bir grup orada kalabiliyor. Orada köyü devam ettirebiliyor gibi şekilleri var. Bu sebeple birçok yerde Kayı ismi geçer. Ee, göç, göç yoluna gelirsek şimdi şöyle e, Tebriz üzerinden işte Tebriz üzerinden Erciş'e geliyorlar ve Erciş'ten Ahlat kısmına, Ahlat bölgesine geliyorlar. Ahlat'ta bir müddet kaldıkları biliniyor, rivayet ediliyor. E, fakat Ertuğrul, özellikle Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman Şah'la beraber, namı diğer Gündüzalp'la beraber e, Rum ellerine doğru gitmek, yani Rum eline doğru gitmek gibi bir emeli vardır. Çünkü burada hem işte Peygamber Efendimizin İstanbul'un fethiyle ilgili verdiği müjde vardır. Hem İslamiyet'i uzak, ulaştırabildikleri kadar uç noktaya ulaştırmak gibi bir emelleri vardır. Bu sebeple hani burada kalmak istemezler. Ayrıca geçen hafta da belirttik. E, o dönemde e, kıtlık, işte ne bileyim e, doğal afetler gibi, kıtlık gibi bazı problemler yaşadılar. Bu sebeple oradan ayrılmak niyetlendiler. Ama e, oradan ayrılanlar sadece Kayı aşireti. Orada diğer Türk aşiretleri kalmaya devam ettiler. İşte oradan ilk, ilk etapta batıya doğru yöneldiler. İşte Erzincan'a. Ee, Erzincan'dan daha sonra e, işte Halep emirinin, Halep'te birçok işte Türk boylarının konakladığını, yurt edindiğini e, öğrendikten sonra Halep'e doğru yöneldiler ve Malatya üzerinden Halep'e indiler. Halep'te bir müddet kaldılar. Fakat e, orasının da kendileri için çok ideal bir yurt olmadığından mıdır yoksa işte e, daha biraz sonra da değineceğiz. Gündüz Alp'ın, namı Süleyman Şah'ın orada vefat etmesinden dolayı mıdır tam bilinemez. Orayı da terk etmek durumunda kalırlar ve Urfa, Diyarbakır üzerinden Erzurum'a gelirler tekrar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Geçen hafta da kısaca bahsetmiştik. Kardeşler arasında, yani Süleyman Şah vefat ettiği için otomatikman zaten beyin şey Aşiretin başına Ertuğrul Gazi geçti. Kardeşler arasında bir anlaşmazlık gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi e, bunun üzerine e, yapılan şey şu, işte Ertuğrul Gazi ile Dündar Bey, Ertuğrul Gazi ile Dündar Bey batıya gitmeye karar veriyor. Diğer iki kardeş de Ahlat'a dönüp orada e, ömürlerini devam ettirmek istiyorlar. Bunda babalarının işte Cebel Kalesi'nin o civarda vefat etmesinin de büyük etkisi var. İşte hani bu yolu bir hayırsız bir yol görüyorlar. Hani Ahlat'tan e, zaten o iki kardeş Ahlat'tan daha ilk başından beri ayrılmamak e, niyetindelerdi. Öyle bir düşünceleri vardı hani rivayetlere göre. Bu sebeple Ahlat'a dönüyorlar. Fakat Ertuğrul Gazi yine biraz önce dediğim gibi hem babasına vermiş olduğu bir söz var. İşte en uç noktaya kadar gideceğiz, cihad edeceğiz diye. Şimdi burada şöyle bir kritik bir nokta daha var. Eğer e, Kayı aşireti gerek Halep'te kalsaydı veya işte Erzurum, Erzincan gibi, Diyarbakır gibi bu bölgelerde kalmış olsaydı zaten etrafı Müslümanlarla çevrili olan, Türklerle çevrili olan bir bölgedeydi. Yani cihad etme, cihad yapma gibi bir şeyi kalmayacaktı. Ee, bir vazifesi olmayacaktı. Çünkü zaten etrafı şeyler.
Evet.
Ertuğrul Gazi sırf bu sebeple, yani cihad edebilmek için, yani bir Müslümanın en büyük emeli nedir? Cihad etmektir, İslamiyet'i yaymaktır. Bu sebeple özellikle işte sınır boylarına gidip sınır boylarında İslamiyet'i yayarak, İslamiyet'in güzel özelliklerini insanlara anlatarak bu şekilde cihad etmeyi niyet ediyordu. Bu sebeple zaten kardeşleriyle fikir ayrılığına düştüler. Ve Erzincan, Sivas üzerinden işte Kırşehir, Ankara, neticede Söğüt, Söğüt'te noktalandı. Ee, şeyleri, göçleri. İşte Söğüt'te noktalanmasında sebebi var. Ee, işte oradan kaynaklanan bir orta şeyde Sultan Alaaddin Keykubat'a bir savaşta yardım etmeleri neticesinde ortaya çıkan bir şeydir.
Hı hı.
E, detaylı olarak değiniriz buna da. Bu sebeple Söğüt'e kadar geldiler ve Söğüt'e yerleştiler. Şey olarak haritada bu.
Ee, az önce bahsettiniz, ee, öncelikle doğudan başlamışlar genel anlamda bu göç politikasına, öyle diyebiliriz aslında.
Tebriz üzerinden işte Amuderya, evet.
Peki Osmanlı Devleti'nde de e, bir iskan politikası vardı biliyorsunuz. E, bulundukları bölgeleri de Türkleştirmişler yine kayı boyundakiler.
Evet, evet.
Benzer bir politika mı? Böyle söyleyebilir miyiz aslında?
Tabii mesela orada şöyle anlatılır. Ertuğrul Gazi Söğüt'e yerleştiği zaman e, şimdi Söğüt'te e, bir dere var. Hani oraya giden e, seyircilerimiz olursa görürler. Derenin bu tarafı Müslüman mahallesi, bu tarafı Rum mahallesi. Şimdi oradaki Müslüman mahallesinde yaşayan insanlar gelenlerin Müslüman olduklarını öğreniyorlar. Fakat Ertuğrul Gazi Müslüman mahallesi yerine Rum mahallesini tercih ediyor. Tabii Müslümanlar temsilci gönderiyorlar. Hani beyim ne yapıyorsunuz? Gelin burada bizle beraber kalın. Hani Müslüman mahallesinde diye.
O diyor ki ya ben sizin yanınızda kalsam ne değişecek? Ben zaten e, Müslümanım, siz de Müslümansınız. Ben size ne anlatabilirim? Rum mahallesinde yaşayayım ki o yaşadığım örnek hayatımdan, o hani İslamiyet'in e, ortaya koyduğu emirleri yerine getirerek o güzel hayat Rumlara görüp özendirip onların da Müslüman olmasına vesile olmamız lazım. Ben bu sebeple Rum mahallesine gidiyorum deyip
Peki etkili oldu mu sizce bu politika?
çok tabii çok etkili oldu. Hatta Ertuğrul Gazi için şöyle bahsedilir. Oraya hani bir barışçı bir e, hani güve, ak güvercin şeyi kullanılır ya barış için.
Hı hı.
Öyle bir şey de vardır, sembolü de vardır. Gittiği yerde e, bazı Türk şeyleri vardı, beyleri vardı aralarında tartışma olan. Onların e, barışmalarını sağladığı, sulh getirdi. İşte etraftaki e, Türklere saldıran e, tekfurları, Bizans tekfurlarına müdahale etti. Onları sindirdi savaşarak. Ortada bir hani orada bir barış hakim oldu. O İslamiyet'in güzel yaşantısını oradaki insanlara gösterdi. Dediğiniz gibi çok büyük etkisi oldu. Hatta hızlı bir şekilde İslamiyet'in yayılmasına vesile oldu. Öyle diyebiliriz yani şeyde.
Evet. Peki az önce bahsettiniz Ertuğrul Bey ve Dündar Bey'den e, iki kardeş ayrılıyorlar. Hı hı. Peki o zaman devlet ne durumda oluyor? Yani kayı boyunda yaşanan gelişmelerden biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyelim. Ertuğrul Gazi ile Dündar Bey e, Kayı aşireti toplamda işte e, bin çadır. Yani bu da takribi olarak on bin kişiye tekabül ediyor. Hani tarihçilerin anlattıklarına göre.
Hı hı.
Ertuğrul Gazi ile Dündar Bey aşiretten ayrıldıkları zaman aslında aşiretin az bir kısmı kendilerinde kalıyor. Büyük bir çoğunluğu diğer kardeşleriyle beraber gidiyor. Hatta şöyle rivayet dört yüz çadır. Yani e, hesaba göre dört bin kişi civarında bir şey kalıyor. Tabii hani bunun Söğüt'e ne kadar ulaştı, ne kadar kişi ulaştı tam hani kesin bir şey yok ama dört bin civarında kişi dört yüz çadır olduğu söyleniyor Ertuğrul Gazi'nin. Ee, İşte biraz önce de biraz sonra da bahsederiz. E, savaş mevzusu var. Yani dört bin kişili ama tabii bu dört bin kişinin dört bini de erkek değil. Hani içinde kadınlar var, çocuklar var. E, yani yani takribi olarak belki dört yüz beş yüz tane yiğit var. Belki bin tane yiğit var. Bu savaşta işte e, Erzincan'la Sivas arasındaki bir savaşta şey, Sultan Alaaddin Keykubad'a yardım ediyorlar. Ee, burada bununla da ilgili farklı rivayetler var ama o savaştaki gösterdikleri yararlılıklar neticesinde Sultan Alaaddin Keykubat tarafından önce Ankara, Karaca'da, sonra Söğüt e, hediye olarak veriliyor. E, işte Söğüt'ün dirlik olarak verilmemesine dair söylentiler olsa da ağırlık olarak şeydir, hani savaşla değil de e, sultanın hediyesi olarak verilmiştir diye gözüküyor. Bazı kaynaklarda oraya gittiği zaman oranın Tekfur'un elinde olduğunu fakat Ertuğrul Gazi'nin savaşarak kılıçla orayı aldığı da rivayet ediliyor şeyle ilgili.
Peki az önce bahsettiniz hani ayrılıklar oldu dediniz.
Hı hı.
Bu ayrılıklar olmasaydı e, kayı boyu Daha hızlı bir şekilde e, Osmanlı Devleti'nin kurulmasına sebep olabilir miydi? Yani neden olabilir miydi?
Çok zor bir ihtimal. Niye çok zor bir ihtimal? Ee, yani eğer o ayrılıklar olmasaydı belki biraz önce de söyledim ya, hani İslamiyet'in e, en uç noktaya ulaştırılması gibi hedefleri var. Eğer o ayrılıklar olmasaydı, Süleyman Şah vefat etmemiş olsaydı Gündüz Alp, belki bulundukları yerde kalacaklardı. Hiç bu taraflara gelmeyeceklerdi. Hatta biraz önce bahsettiğimiz gibi Karacadağ mesela, ilk gittikleri yer Karacadağ'dır, yurt edindikleri, kaldıkları yer. Karacadağ'da kalmış dahi olsalar belki Osmanlı Devleti kurulmamış olacaktı. Çünkü etrafı yine Müslümanlarla, Türklerle çevrili yoğunluk olarak bir cihat durumu olmayacaktı. Ha tamam, yine Ertuğrul Gazi yine e, Sultan Alaaddin Keykubat'a savaşlarda yardım edip işte onun beyliğini yapar. Bunda belki problem yaşanmazdı ama e, hani Rumlara karşı e, ve e, daha çok mesela şöyle bir şey vardır. Hmm, Fatih Sultan Mehmet Han dönemine kadar e, yoğunluk olarak Osmanlı Devleti Anadolu ile uğraşmamıştır. Anadolu'daki Türk beylikleriyle. Hep yönünü Avrupa'ya çevirmiştir. Sürekli Avrupa. İşte, işte ilk önce Çanakkale Boğazı geçilmiştir, işte Edirne, işte Tekirdağ oralar alınmış. Sonra yön tamamen Avrupa'ya çevrilmiş. Yani Türklerle uğraşmamışlar, Müslümanlarla uğraşmamışlar. Biz zaten e, dindaşımız, ırktaşımız.
Hı hı.
Bizim amacımız İslamiyet'i daha da uzaklaştırmak diye. Bu sebeple e, ileriye taşımak. Bu sebeple e, eğer dediğiniz gibi bu ayrılıklar olmasaydı, Süleyman Şah vefat etmeseydi Anadolu'da kim bilir belki hangi noktada kalacaklardı ve Osmanlı Devleti Allahu alem kurulmamış olacaktı. Yani her şeyde bir hayır vardır <laughs> denilebilir.
Ee, peki birinci Alaaddin Keykubat tarafından Kayı boyuna e, Ankara verildi dediniz. O dönemde yurt edinme nasıl oluyordu? Mesela bir savaşta e, başarı gösteren boya hediye olarak bir yer mi veriliyordu? Ve az önce de belirttiniz yine Avrupa'ya doğru bir e, Müslümanlaştırma politikası da hakim. Yani doğuda bakıldığında hiçbir yere almıyorlar, sadece göç ediyorlar. Neler söylemek istersiniz? Sadece ödül yoluyla mı ilerleniyor?
Şimdi şöyle düşünün, Anadolu'ya doğru işte bu Moğol istilası gibi sebeplerden dolayı Anadolu'ya doğru yoğun bir Türk akımı var. Ve Türkler akın akın geliyorlar ve Anadolu'nun herhangi bir yerinde, yani kendilerine hoşuna giden bulundukları yer ama genelde hani böyle yüksek rakımlı yerleri seçmişler şey olarak, kalmak, yurt olarak. Şimdi bu geliyorlar, yurt edinmeleri lazım ama o anda, o sırada Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti hüküm sürüyor. Merkezi işte Konya'da olan ve birinci Alaaddin Keykubat'ın başta olduğu, sultan olduğu Anadolu Selçuklu Devleti var.
Hı hı.
Şimdi siz ne olursa olsun sultanın izni olmadan, onun onayı veyahut da o bölgedeki onun beyi, temsilcisi ondan izin almadan o bölgeye yerleşemezsiniz. Onun toprakları neticede burası.
İşte böyle bir yani gidiyorsunuz, beğeniliyor, yerleşiliyor. Daha sonra sultana hediyeler gönderiliyor. İşte sultanın temsilcisine veya işte yakınsa sultana, değilse temsilcisine hediyeler gönderiliyor. Burada yurt edinmek istediklerini, burada kalmak istediklerini özellikle belirtiyorlar. E, duruma göre karar veriliyor. Olsun diyor. Veya sultan olmaz orası değil başka bir yer tayin ediyor, oraya gönderiyor. Burada e, olay şöyle oldu. O işte e, Sivas'la Erzincan arasında o e, savaş meydana geldi. İşte Moğollarla Selçuklular savaşırlarken e, Selçuklular sıkışmış durumda. Yani Moğollar tarafından sıkıştırılmış durumda. Yani mağlup olmak üzereler. E, bu savaşta işte Ertuğrul Gazi de tam o sırada aşiretiyle beraber oradan geçiyor. Ve bu savaşı görünce işte ağalar beyler diyor, savaşa denk geldik. Ne yapmak lazım gelir diyor.
Hı hı.
İşte kimisi e, işte Selçukluların durumunu görünce işte hani e, mazlum durumdalar ancak e, biz de onların arasına katılırsak mazlum oluruz. Biz de bizi de kıyarlar. Hani dağılmamız, hani dağılmamız dağılırız diye onun korkusu yaşadılar.
Dağılmaktan korktular değil mi?
Ertuğrul Gazi de orada hani rivayet edilir tarihlerde annelerimiz bu kılıçları belimize süs diye taşımak için mi koydu der. Ve o an işte ihtiyar heyetiyle karar verirler ve savaşa katılırlar. Orada Selçuklu askerlerine çok büyük destek sağlarlar. Çünkü yani düşünün Moğol ordusu yükleniyor. Artık savaşı kazandık diyor. Selçuklular da kaybettik şeyindeler.
Hı hı.
O durumda e, Kayı aşiretinin belki bin tane belki beş yüz yiğit, tam olarak hani rakam belli değil ama onlar verdiği destek ufak bir askerle de olsa verdiği destekle Selçuklular toparlanıyor. Moğollar bir an e, neye uğradıklarını şaşırıyorlar ve bir bozguna uğrayıp orada Selçukluların o savaşı kazanmasına vesile oluyorlar. Şimdi burayla ilgili iki, iki rivayet var. Sultan Alaaddin Keykubat'ın da orada olduğu da rivayet ediliyor. Aksi de hani orada olmadığı, sadece bir birlik olduğu da rivayet ediliyor.
Hı hı.
Ama genel itibariyle Sultan Alaaddin Keykubat'ın orada olduğu olan işte kanaat geçerli oluyor. İşte Ertuğrul Gazi ile tanışıyor, görüşüyor, çok beğeniyor. Aynı zamanda dindar olması, işte İslamiyet'i yaymak için hevesinin olmasından dolayı ona Karacadağ ödül olarak veriyor. Gidin diyor, yerleşin oraya, yurt edinin oraya diyor ve burada kalın diyor. Ee, Ertuğrul Gazi bunun üzerine gidiyorlar. Karacadağ'a yerleşiyorlar. Fakat yani Allah alem bulunduğu ortam, çerçeve, çevresi, biraz önce bahsettiğimiz işte cihad etme arzusundan dolayı bulunduğu bölgeden pek hoşnut olmuyorlar. Bu sebeple bu arada tabii Ertuğrul Gazi'nin oğlu Sarı Yatu, namı diğer Savcı Bey'i sürekli Sultan Alaaddin Keykubat'ın ordusuna gönderiyor. Yiğitlerle beraber destek amaçlı gidiyor.
Hı hı.
Bir destek için gönderdiğinde sultana diyor ricamızı ilet. E, tabii arada bir kendisi de gidiyor da. E, Sultan rica Ricamızı ilet. Burası bizim için çok elverişli değil. Hani başka bir bölgede yurt edinmek istiyoruz. İşte e, İslamiyet'i yaymak istiyoruz diye ricada bulunuyor. Bunun üzerine Sultan Alaaddin Keykubat e, şeye Söğüt ve Domaniç bölgesine gönderiyor ve buraya işte yerleşin diyor. Yani bir rivayete göre e, Bilecik civarlarına gönderdiği e, Ertuğrul Gazi'nin gelip Söğüt'ü aldığı, oraya yerleştiği söyleniyor. Ama genel itibariyle Söğüt ve Domaniç'in e, uç beyliği olarak Ertuğrul Gazi'ye verildiği ve oraya gidip yerleştikleri. Hani yerleşme şeyi zaten biraz önce anlattık. Hani Rum mahallesine geçiyor.
Hı hı.
Orada yerleşiyorlar ve oradan çok büyük bir imparatorluk kuruyor.
Peki Anadolu Selçuklu Devleti'nin e, bu boyun kendilerine bağlanması gibi bir talebi oldu mu?
Zaten e, yani Söğüt'e gönderilmesinin şeyi o zaten uç beyi olarak gönderiliyor.
Hı hı.
Yani uç beyleri sınırda, e, o devletin sınırlarında sınırlarını korumak, işte oradaki Müslümanlara destek ve en önemlisi de İslamiyet'e uygun yaşantılarıyla oradaki Rumların İslamiyet'i seçmesi için bir şey araç olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Yani dediğiniz doğru. E, Kayı aşireti o beylik kurulmadan önce, yani Osmanlı Devleti kurulmadan önce Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyliğiydi.
Hı hı. Evet.
Yani oradan daha sonra Anadolu Selçuklu Devleti yıkılınca, işte zayıflayınca Osman Gazi işte şey para bastırarak, kadı tayin ederek beyliğini ilan etti. Onu ileriki dönemlerde, bölümlerde anlatırız.
E, Fatih Bey, biraz da sorularla devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Zira izleyicilerimizin çok sorusu var. Hani vaktimizin yettiği kadarıyla sorulara yer vermek istiyorum. Bir izleyicimizin hemen sorusuyla başlayalım. Ee, Ahmet Faruk Dalan Bey diyor ki abilerinin ısrarla Ahlat'a dönme isteklerine rağmen Ertuğrul Gazi'nin ısrarla batıya doğru yönelmesinin sebebi nedir?
Evet.
Buyurun.
Ee, biraz önce de bahsettik aslında kısaca. Ee, yine aynı yola çıkıyor aslında. Ertuğrul Gazi kardeşleri gibi değildi. Ee, biraz hani baskın kişiliği vardı. Bir de biraz önce de söylediğim gibi İslamiyet'i taşıyabildiği kadar en uç noktaya taşımak gibi bir ideali vardı. Tabii Peygamber Efendimizin İstanbul'u fethiyle ilgili müjdesi var.
Hı hı.
Ee, İlla ki bu müjdeye de kavuşmak arzusu vardır. Belki kendisi değil ama işte daha sonraki evlatları ki zaten ona da e, muvaffak olmuştur. E, bu sebeple ya bir de e, hani devamlı hani Türkler, özellikle Ertuğrul Gazi'nin şöyle bir özelliği var. Devamlı bir hani savaş, bir çatışma e, bu şey içerisinde ve İslamiyet'i yayma arzusu var.
Hı hı.
Bu sebeple e, Söğüt'e kadar geldiler ve kardeşleriyle orada bir e, fikir ayrılığına şey yaptılar. Kardeşleri daha çok hani Ahlat'a dönelim, hazır oraya alışmıştık zaten. E, oradan çıkmayalım, yerimiz yurdumuz var. Hani kıtlıksa geçer, bir sıkıntı varsa geçer düşüncesindeydi. Ertuğrul Gazi de bu sebepleydi. Bu sebeple e, Ertuğrul Gazi ısrarla batıya doğru yöneldi.
Yayılma politikası.
Ve yani iyi ki de yönelmiş. <laughs>
Evet. Ee, İbrahim Demir isimli bir izleyicimiz de şöyle bir soru sormuş. Süleyman Şah'ın vefatı sonrasında Ertuğrul Gazi'nin bey seçildiğini biliyoruz. Buna rağmen kardeşleri nasıl bey sözünün dışına çıkıp Ertuğrul Gazi'nin sözünün dışına çıktılar diyor kendileri.
Şimdi şöyle söyleyelim, her ne Ertuğrul Gazi'nin bir kere bir baskın kişiliği var. Hani bunu bütün kaynaklardan anlıyoruz.
Hı hı.
Bu sebeple kendisi bey seçiliyor. Fakat kardeşlerini de kırmıyor. Yani neticede olsa ağabeyleri, yaşta, yaşça da büyük kendilerinden. Ee, hani onları ikna etmek için çok uğraşıyor. Hani çok dil döküyor belki. Hani ne yapmak istediğini onlara da anlatıyor belki ama e, tabii ağabeyleri yine biraz önce de söylediğimiz gibi çok fazla e, yolda çok yoruldukları için babalarını kaybettiler. Yolda bir sürü insan kaybedildi, bir sürü sıkıntılar çekildi. Daha fazla artık sıkıntı çekmeyelim, Ahlat'a gidelim, yerleşelim, orada kalalım düşüncesindeydi. Ertuğrul Gazi işte dediğim gibi baskın kişiliğinden dolayı e, Reis bey seçildi. Ancak abileri kendilerinden büyük olduğu için de ses çıkartmadı. Öyle bir şey durumu oldu. Onlara izin vermek gibi bir durum oldu. Abilerin yaşının büyük olması, işte aynı zamanda da kırmak istemeyişinden dolayı böyle bir ayrılık söz konusu oldu.
Ee, peki bir diğer sorumuzla devam edelim. Son sorumuz olsun çünkü vaktimiz de çok kısıtlı. Ee, Emel Gökçe Hanım Hayme Ana ile ilgili bir soru sormuş. Şöyle söylüyor kendisi. Dizide Süleyman Şah'tan sonra beyliğin başına Hayme Ana geçiyor. Ama siz bundan hiç bahsetmediniz. Bunun sebebi nedir?
Şimdi Hayme Ana'nın işte dediğim gibi yani bir dizi de var kaynak olarak Hayme Ana'nın başına gitti.
Hı hı.
Bir kere zaten o zamanki o dönemki Türklerde belki arka planda olabilir ama ön planda hiçbir zaman Türkler başa geçmemiş. Türkler hiçbir hiçbir şekilde aşiretin başına geçip bir hani bey şeklinde bir pozisyonda bulunmamışlar. Anladın mı? Bir tek hani dizide geçiyor.
Hı hı.
Birçok kaynaklarda Ertuğrul Gazi babası vefat ettikten hemen sonra aşiretin ileri gelenleri tarafından bey seçiliyor. Ki hani biraz önce söyledim, iki tane büyük abisi olmasına rağmen o baskın kişiliğinden dolayı.
Hı hı.
Yani Hayme Ana'nın şey olduğuna dair, aşiretin başına geçtiğine dair hiçbir kaynakta bir şey geçmiyor. Ya o belki dizideki tamamen bir kurgu maksatıyla işte o diğer aşiretle birleştirip işte abisinin aşiretiyle birleştirip oradan böyle bir kurgu yapma niyetiyle yapılmış olabilir ama e, Hayme Ana'nın e, aşiretin başına geçtiğine dair herhangi bir rivayet bir kaynakta geçmiyor, belirtilmiyor.
Peki Osmanlı Devleti'nde e, valideler çok etkindi. Hani siz de geçen haftalarda bahsetmiştiniz.
Tabii.
Bu dönemde peki etkin mi? Hani e, hanımefendinin sorduğu soruya ilişkin detaylandırırsak.
Yani şöyle söyle, tabii bilemiyoruz. Hani sizin de mesela Kösem Sultan'ı konuştuk sizinle ama Kösem Sultan'daki kadar bilgimiz maalesef yok.
Evet. Hı hı.
Ama ona rağmen bakın hani Kösem Sultan'da da bahsetti. Kösem Sultan'da da tamam devlet yönetiminde etkisi var ama arka planda. Yine bir işte sadrazam var, Şeyhülislam var, bir devlet yönetimi devam ediyor yine. Hani devletin başında yine şey var.
Hı hı.
Burada hani çok bilgimiz yok. İlla ki belki arka planda evladına, hani oğluna destek çıkmak için kararlarında yardım etmiş olabilir, destek vermiş olabilir ama e, şey olarak yani resmi olarak geçtiğine dair hiçbir belge yok. E, Diğer hususu çok detaylı da bilgimiz olmadığı için etkisi olmuş mu olmamış mı bu konuda <laughs> bir şey demek çok zor.
Peki, teşekkür ederiz Fatih Bey aktardığınız değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.